Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün konuşamadım pardon. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşım? Bugün Salih benim evime gelecek arkadaşlar. Yani ben onun evine gitmiştim. O da benim evime gelecek. Arabamı düzgün park edeyim oğlum. Neyse. Of, evime bak abicim. Burası benim evim valla. Değil mi? Güzel bir ev. Bu kapıyı da yeni taktırdım. Arkadaşlar bu halıları yeni almıştım. Bu arada arkadaşlar ben evime halı aldım. Onun videosunu çekmiştim ama geri sildim. Çünkü saçma geldi bana. Ama bakın buraya bir sürü halı koydum. Görüyor musunuz? Olmuş. Sınırlar moduna girdim yaştan. Mutfağıma bak, mutfağıma. Tablolara bak, fotoğraflara bak. Şu tabloyu görüyor musunuz arkadaşlar? Sanki benim fotoğrafım değil. Ben zenginim, zenginim. Gitarıma bak, gitarıma bak. Ya yerini değiştirmeyeyim en iyisi. Bunu da yerini değiştirmeyeyim en iyisi. Elimi yüzümü yıkayayım da kahvaltı yapayım bari. Oo. Biraz hava alayım bari. Yine uyandım. Evet. Neyse duş alayım önce. Duş aldıktan sonra ben. Ay çok üşüyorum. Neyse elimi yıkayayım. Sonra sofraya oturayım. Bugün menemen yaptım kendime. Menemen. En sevdiğim. Aa, evimde yemek bitti. Hemen gidip kendime yemek alayım. Arkadaşım zaten bugün, arkadaşım Salih zaten bugün evime gelecek. O yüzden marketten yemek alayım en iyisi. Acaba yumurta mı alsam diyorum. Şapık şapık. Hemen geldim. Son golü ya. Hadi hadi. Yemek ha yemek re reyonu orada. Bu yemek reyonundan yemek alabilirim. Peynir önce peynir alayım. Çünkü peynir sağlıklı beslenenler içindir. Balık da alayım. Hmm. Ekmek de alayım, en sevdiğim bir o büyük ekmekler de varmış dostum. Neyse alayım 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 alayım. Yerli malı yurdun malı. Herkes bunu unutmamalı. Uy, nasıl laf ama. Oo, kahvaltıda yumurta ve peynir ayrılmaz ikililer ama zeytin yok, zeytin yok. Kahvaltı bir de karpuz yiyeceğim. Kahvaltıda karpuz yenmez ama benim canım çekiyor. Bir de soğan, bu soğan, soğan mı marul mu belli değil. Bir de su alayım biraz. Bir de meyve suyu alayım. Bir de iksir alayım. Oha, envanter doldu. Et alsam mı acaba diyorum. Hmm. Şapık şapık şöyle bir elleri görelim. Yok ya. Neyse bugün kahvaltı yapacağım. Aha, alışveriş kasası. Hmm. İyiymiş.
Neyse en iyisi marketten ayrılayım, evime gideyim direkt. Akşam olmadan evime gitmem lazım. Çünkü hava kararırsa sabah arkadaşım evime gelirse der ki Allah Allah bunlar ne der derler. Konuşamadım bir anda. Dur, benzinlik almadan ben hiçbir yere gitmiyorum kardeşim. Evime gideceğim. Bu mahalleye kimse adım atmasın. Burası kralların mahallesidir. Hele cesur erkekler buraya baskın yapmasın. Burası tehlikeli bizim mahalle. Tür- Türkiye'nin en tehlikeli mahallesi burası işte. Dıttın dırnın. Şok şok şok. Burası dünyanın en tehlikeli ama en tehlikeli mahallesidir. Buraya gelenin sonu ölüm olur. Çünkü burası her tehlikeli erkekler bulunur. Salih geldi mi? Evet kanka geldim. Aa, senin evin benim evime benziyorsa kopya mı? Yok. Senin bilgisayar masasına oturabilir miyim? Niye ki? Hayır şaka, oturabilirsin. Sen belki oturmuşlar oturmayacağım gel. Gel sana evimi gezdireyim bak burası. Bak burası mutfağım. Bizim evde bizim evde mutfak üst katta olur. Banyo alt katta olur. Sizde niye peki mutfak alt katta, yani tuvalet ise üst katta? Vallahi bilmiyorum, ben de anlamadım. Ev değişikliği. Burada koşu bandı var bak. <laughs> Koşum. Neyse. Yani ne kadar kilolu olduğumuzu ölçüyor herhalde. Ben elli üç kiloyum. Sen kaç kilosun kanka? Kanka ben kaç kiloyum ben? Ee, şey ben altmış sekiz kiloyum. Oo, çok kilosun. Bak burada tuvaletim var. Burada hava alma yerim var. Bak buraya gitarlarımı koydum. Bazen çalarım diye. Vallahi kral sensin. Peki bu halıyı niye buraya koydun, affedersin ama yağmur yağınca bu halı ıslanmaz mı şimdi? Ya olsun ya. İçe, içe asarım bir yere. Şuraya asarım. Askınız var mı? Abo. Kaldırayım o zaman. Haklısın vallahi. Oraya yakışmadı. Onun yerine daha güzel bir yere koyabilirim, gel. Gelsene oğlum, ne bekliyorsun orada? Hmm. İyi ki zamanında gelmiştin kanka. Kanka gel kahvaltı yapak. Yok ya, ben kahvaltı yapmayacağım. Ben yerimle geldim. Ben sizin evinizde yapmıştım. Yok vallahi ben kahvaltı yapıp da geldim. Gerek yok gerek yok. Ben haşlanmış yumurta yedim evde. İyi peki, sen bilirsin. Çıkar mısın buradan, yemek yiyeceğim de canım çekebilir. Yok yok, ben canım çekmez. Ama şey biraz yemek versen sevinirim. Al. Hmm.
Hmm, kahvaltı bittikten sonra. Hmm. Kanka bana peynir, zeytin et, ekmek verdiğin için teşekkür ederim. Yedim onları, tadı çok güzeldi valla. Ne demek kanka, rica ederim, gel. Gel Salih. Bugün benim evde uyuyacaksın. Yok kanka, evde bir sürü iş var beni bekliyor. Evde bir sürü iş beni bekliyor. Ne olacak oğlum, sonra temizlersin, Allah Allah bak. Bak bak. Zengine bak zengine. Zengin zengin babaya bak babaya. Bak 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 bak. O sırada uyuyunca Muhammed. Piş, piş, bir, iki, üç, kırk sekiz, elli dört, altmış sekiz, altmış dokuz. Neyse. Bir beş dakika uyudum da. Kanka ayıp ayıp ama. Misafirin yanında öyle uyulmaz. Gel, bunlar da benim müzik enstrümanlarım. Gel sana yukarıda gezdiririm. Senin evin benim evimin tam kopyası yoksa evimiz, bizim evlerimiz kopya kardeş mi yoksa? Ne alaka oğlum, biz birbirlerimize benziyor muyuz? İki evlerimiz kopya olsun ha. Senin evin zaten benim evime çok benziyor. Hatırlarsın zaten. Akşam olmasına az kaldı. Ben uyuyacağım ya. Sen de uyu uyumak ister misin? E, olur. Neyse. Eyvah yatağım. Ben yatağımı senin evinde unuttum kanka. Tamam gel ben de geleyim seninle. Bugün senin evinde yatacağım ya. Yatağımı da senin evine getireceğim. Tamam gel. Senin arabana gitmeyelim. Benim arabamla gidelim. Senin araban zaten mekanda kaldı evet ya. Kanka sakın taş- şeyini taşıma. Şeyini taşıma sakın. Adı neydi? Ee, onun adı neydi ya? Ha, e, yatağını taşıma valla çok ağırdır. Bilmedik sanki. Bilmiyorduk sanki. Sen de haklısın aslında. Şapık şapık şöyle bir elleri görelim. Hadi gidiyoruz. Ben sen senin evinde kalmıştım ama yatağımı nasıl senin evinde unutabilirim? Vallahi kanka orasını sen düşün. Ben ne yapayım? Haklısın haklısın. Hocam parka mı gitsek acaba? Oğlum park kapalı olabilir. Park kapalı olabilir mi? Vallahi parka gidelim. Hı? Tezgah lan bu, ben buraya koymuştum. Yoksa Salih bak seni gebertirim. Yatağım nerede? Ben ne yapayım oğlum? Ben nereden biliyorum? Abo. Yo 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 yoksa ka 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 ka- kayboldu mu? Kayboldu mu yoksa?
Vallahi orasını sen düşüneceksin vallahi. Bak Salih seni gebertirim bak. Çık lan evimden. Ne vuruyorsun? Yastığım, yatağım nerede? Ya bak oğlum sen almıştın geri. Hatırlamıyor musun? E, o zaman nerede yatağım? Şey bilmiyorum ki. Hmm. İyi de ne yapayım ben şimdi? Neyse. Evet arkadaşlar. Yani, hmm, yatağımı kaybettim. Arkadaşım sana suç attığım için özür dilerim. Ya başlatma özrüne ya. Bak oğlum sen çok kaşınıyorsun ha. Yeter ya. Bir şeyini kaybediyorsun her gün bana suç atıyorsun. Bak bebe. Sen kendini ne zannediyorsun ha? Bak arkadaşız arkadaşız bir şey demiyorum. Haddini bilsen de. Oğlum bak seni gebertirim ben. Sen kime şekil yapıyorsun at atarlı giderli konuşuyorsun lan? Alırım ayağımın altına. Lan. Hadi lan oradan. Asıl ben senin ayağımın altına alırım ha. Benim adamlarım var ya senin adamlarından bin kat daha iyi silah kullanır. Aynen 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 aynen. Benim adamım sana silah sıkmaya çalışıyor. Puh. Benim dışarıda adamım bak, bak sana silah sıkmaya çalışıyor gördün mü? Git onu adam sana hadi öldür. Senin adamın o değil mi? Evet. Tamam senin adamını öldürürüm ben. Gelip bana senin adamın bana silah sıkmaya çalışıyor demek ki. Gel lan buraya. Öldürürüm. Yeter lan. Sen kendini adam zannediyorsun lan. Ne yumruk atıyorsun lan? Seninle bir de arkadaş olduğum güne lanet olsun lan. Gel lan buraya. Al şunu sen bunu hak ettin. Ayağıma ateş ediyorsun lan. Bak bebe çık lan evimden. Çıkmıyorum lan yatağımı nereye, nereye koydun lan sen? Bak oğlum bilmiyorum senin yatağın nerede bak. Senin yatağın sana emanetti. Ben nereden bileyim? Senin evinde de kalacağım güne de var ya. Küstüm lan seninle. Adam değilsin oğlum sen. Bir daha konuşma benimle. Bak hala adam bana silah sıkmaya çalışıyor.
Onun adamı bana silah sıkmaya çalışıyor. Benim arkadaşımın adamı var ya, bana silah sıkmaya çalışıyor arkadaşlar. Onun işini bitiririm. Çünkü ben onun e, patronunu dövdüm yani. Böyle ona ona, ona atarlı giderli konuştum. O da sinirlendi. Onun bütün korumalarını öldürdüm oğlum. Ne kadar kötü silah kullanıyor korumaları da. Yeter lan yeter. Ya Salih'le ömür boyu konuşmayacağım. Salih benim artık bundan sonra iyi arkadaşım değil, kötü düşmanım. Sırtımızdan vurdu valla. Gitti yatağımı çaldı o bebe. Ama ben o hainden intikam almasını çok iyi biliyorum. Adamlarım bugün baskın var. Kendi arkadaşımın evine baskın yapacağım. Patron neden? Çünkü yatağımı kaçırdı o. Ya o yatağımı kaçırdı ya da ben bir yere koydum ama bilmiyorum. Onun adamıyla baskın yaptı. Hı? Ah. Uyanık olacağım bu konularda bir dahaki sefer. Adamlarım bugün büyük bir baskın var. Kendi ok- okul kendi okul arkadaşımın evine baskın yapacağım. Niye patron? Ama patron ayıp değil mi? O senin arkadaşın ama. Bana ne? Oğlum Allah Allah, kendisi kaşındı. Yatağımı çaldı. Ya o benim yatağımı çaldı ya da ben bir yere unuttum. Arkadaşlar sizce Salih mi benim yatağımı çaldı yoksa ben bir yerde mi yatağımı unuttum? Yani ben en son yatağımı evimde görmüştüm valla. Onu evine bırakmıştım. Nereye kaybolabilir o yatak direkt? Yani valla böyle bir şey olamaz, haksızlık ama. Ondan büyük bir intikam alacağım ben. Bütün adamlarım geliyorsunuz. Kız erkek fark etmez. Kız adamların bile erkek adamların bile hepsi gelecek. Burada hiç erkek adam yok ki, öbür evdeki adamlarıma bakayım en iyisi. O benim sırtımdan bıçakladı. Ne oldu patron? Bugün büyük bir baskın var. Yeter lan yeter. Baskınlardan nefret ettim. Bu hayattan nefret ettiğim şey benim evime baskın yapılması. Salih sen bekle oğlum. Senden büyük bir intikam alacağım. Hmm. Dem- Evet Salih. Demek ki benim zayıf yönümle oynuyorsun ha? O Salih bebesi benim zayıf yönlerimle oynuyor. Ama ben de onun zayıf yönleriyle oynayacağım. Demek o Salih bebesi benim zayıf yönlerimle oynuyor. Gelin oğlum. Adamı hasta etmeyin bir daha. Gelin gelin. Gel oğlum gel gel.
Gelin lan. O Salih bebesinden intikam alacağım. Evet. Dın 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 dın. O Salih bebesi var ya, haddini bilmez. Çok kaşınıyor. Ondan bugün büyük bir intikam alacağım. Salih bebesi. Çok kaşınma bebesi. Abin geliyor, abin abin. Adamlarımı topladım şimdi. Senin mekana baskın yapmaya geliyorum şimdi. Sen bekle oğlum, sen bekle. Sen bekle oğlum, sen bekle. Senin içinden dışından geçeceğim. Dört tane adamla bile seni ezer geçerim. Salih. O mekanını senin mekanına başına yıkacağım. Yeter. Arkadaşım evini, arkadaşım Salih var ya, bugün onun mekanına baskın yapacağım arkadaşlar. Çünkü o benim yatağımı ya bir yere sakladı gizlice ya da ben nerede yatağımı bir yerde kaybettim. O gün ondan intikam, bugün intikam günü. Adamlarım siz burada kolaçan durun. Gel. Evet Salih, neredesin? Lan deli ettin lan beni Salih. Deli ettin oğlum beni. Gebertirim lan hepinizi. Gebertirim. Gebertirim, gebertirim hepinizi. Hepiniz. Salih'in adamını öldüreceğim. Allah şunu. Salih'in adamları. Yeter lan Salih. Neredesin lan? Salih. Neredesin lan? Gel lan buraya. Seni geberteceğim Salih. Demek ki benim yatağımı çalarsın ha. Bu televizyonu da patlatacağım lan. Allah Allah, bu evi senin başına yıkacağım lan. Gel lan buraya. Ne, ne oldu, ne istiyorsun benden? Lan bak bebesini gebertirim lan. İnadıma yaptığını biliyorum. Nerede lan benim yatağım? Sen sen kay, sen yatağımı bir yere sakladın. Bak sen en son beni evimden çıkarken dün yatağını bak götürmüştün bak. Kendi evine götürmüştün. Ben bilmiyorum olan göt gideni. Ben senin yatağını ne yapayım Allah'ını seversen. Bak bebeğim, o küçükken beraber ilkokula gidiyorduk diye bir şey demiyorum. Senin kemiklerini kırarım. Eh yeter be. Sen de çok başladın bak. İşte gebertirim bak seni. Bak sana bir şey diyorum. Kulağını çekeyim. Kulağımı çekme. Puf. Atıyorsun lan. Ne yumruk atıyorsun lan? Seni gebertirim lan ben. Puf. Gel gel gel. Hayırdır gelmiyorum lan sen. Seni küstüm Salih senle. Adam değilsin lan sen. Gebertirim lan ben seni. Puf, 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 puf. Seni gebertirim lan ben. Seni lime lime etlerini.
Sen kimsin lan benim yastığımı çalarsın bak. Senin yastığını ben çalmadım bak. Senin, sen en son benim evimden çıkarken yastığını götürmüştün. Olan gideni ben bilmiyorum bak. Vallahi yastığını ben çalmadım bak. Senin yastığını ben bir şey yapmadım. Günahımı alıyorsun şu an benim. Günahını alıyorum senin demek ha. Bak seni var ya bak. Bu merdivenlerden aşağı iterim oğlum bak. Sen çok kaşınıyorsun bak bebeğim. Ben çok kavgacı bir adamım, seni gebertirim lan. Uzak dur benden bak. Mekandan derhal çık. Yoksa yoksa ne? Polis çağırırım. Lan oğlum polis çağırsan ne yazar lan? Polisi de seni de hepinizi öldürürüm lan ben. Sinir ettiniz lan beni. Sinir hastası oldum sizin yüzünden. Bu evi senin başına yıkacağım lan. Tüm eşyalarını yıkıp senin tüm eşyalarını buradan alıyorum. Dı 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 dın dın dı dın dı dın. Senin evindeki bütün eşyaları, sen demek ki benim yastığımı çalarsın. Ben de senin evindeki eşyaları buradan götüreceğim o zaman. Bırak evimdeki eşyaları, dokunma onlara. Evindeki bütün eşyalar gidiyor maalesef. Dı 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 dın dı dın. Sana arkadaş dedim, bağrımıza bastın. Ama böyleydi he? Dı dın dı dın gın, ı ı, ı ı, ı ı, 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 dı dı dın. Bırak, dokunma onlara. Dokunurum lan, sana ne? Al dokundum yine. Dın dın dı dın. Bilgisayar masana da kendimi alacağım. Sen benim demek ki yastığımı çaldın ha. Ben senin tüm eşyalarını çalacağım o zaman. Sen benim yastığımı çalıp bir yere götürürsen ben de senin bütün eşyalarını böyle çalarım. Tamam bak, eğer yatağın yoksa sana kendim yatağımı hediye edebilirim. Sana kendi yatağımı hediye ederim. Bak yapma, barışalım. Ben seninle niye barışayım köpek? Evin bomboş olacak lan senin. Ha ha ha. Bunu da alak. Evin bomboş olacak lan senin. Evin bomboş olacak senin lan. Şu yatağını da çalacağım. Bunların hepsini çalacağım ben. Demek ki sen benim yatağımı çalarsın ha. Ben de senin tüm eşyalarını böyle çalarım işte. Sen, seninle olan gitenin sanki senin ne, ne, ne olduğunu sanki hiç bilmiyoruz. Bir daha, bir daha arkadaş dedik, bağrımıza bastın. Buradaki bütün eşyalarını böyle siliyorum, çalıyorum yani. Sen benim yatağımı çalarsan sonun böyle olur. Kahve basma makineni de çaldım. Işıklarını da çaldım. Bekle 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 oğlum, sen bekle. Daha hiçbir şey. Sen demek ki kendini adam zannedersin ha? Ben seninle küstüm Salih. Bir daha adam olma o zaman.
Oh be, dünya varmış valla. O benim yatağımı çalarsa ben onun tüm evindeki eşyalarını çalarım işte böyle. Dın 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 dın. Şu süt mayasını da çalayım en iyisi. Neyse. <laughs> Yapma. Ağlama lan bebek gibi. Bak şimdi adamlar seni işte böyle korumaz işte. Artık aynada kendine de bakamayacaksın. Bu da bitti. Senin evini parçalayacağım lan. Demek ki Salih benim evimdeki yatağımı çalarsın sen ha? Bak kanka, senin yatağının nerede olduğunu ben bilmiyorum bak. Sen en son yatağını bak götürmüşsün evine bak. Evimden uzak dur. Uzak durmazsan ne yapacaksın ha? Senin bu kapını da çalarım böyle. Artık evine soğuk mu girer? Hırsız mı girer? Orasını ben karışmıyorum valla. Ya yeter artık, çık evimden çık. Çıkmıyorum lan. Çıkmıyorum lan. Ne yapacaksın? Püf! Ne yumruk atıyorsun lan bana? Püf! Çıkmıyorum lan evimden. Sen benim yatağımı çalarsın. Ben de senin tüm eşyalarını böyle çalarım işte. Burada bir yerle bir edeceğim. Senin başına yıkacağım. Sana arkadaş dedik, bağrımıza bastın ama vallahi bütün her şey bunun içinde. Sen benim yatağımı çalarsan ben senin böyle tüm eşyalarını çalarım işte. Biz bin I Q zekayı, senin gibi sıfır I Q değiliz. Salih ne oldu? Ne haber? Salih nereye gitti? Patron hüngür hüngür ağladı o. Ağlasın o bebe. Yeter artık bak kanka, ilkokul arkadaşıyız biz seninle. Biz seninle arkadaşız. Niye bana böyle yapıyorsun? Senin yatağın nerede olduğunu bilmiyorum. Sana yatağımı edebilir, edebilirim. Olmaz. Hayır. Yakında çık zaten. Evine soğuk girer inşallah. Amin. Ya, Salih sen benim yatağımı çalarsın ha. Niye benim yatağımı çaldın? Söyler misin bana? Senin yatağını aslında ben çalmadım. Bak sen en son götürüyordun de, ye- devamını bilmiyorum ben. Aynen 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 salla o külahları. O külahlar geçmişte kaldı kardeş. Senin buradaki kapını çalınca soğuk girsin evine. Ya yapma. Yapacağım yapacağım. Sen utanmıyorsun ne demek ki? Demek ki sen benim yatağımı çalarken utanmıyorsun. Nerede o Salih? Salih bebesi nerede?
Pişik yalkışık. Bir daha seninle arkadaş olmayacağım lan. Gelin gidiyoruz. Bugünlük iş bu kadardı. Salih'in evine baskın yaptım, arkadaşımın evine. Arkadaşlar bu videomda arkadaşım Salih'in evine baskın yaptım. Çünkü neden biliyor musunuz? Çünkü o benim yatağımı çaldı. Bana diyor ki ben senin yatağını çalmadım. Sen en son yatağını götürmüşsün diyor. Ben en son yatağımı götürmüştüm ama evimde bulamadım. İşte o bebeden şüphelendim. Şimdi benzinlik alacağım. Çok moralimi bozdu o bebe. O Salih bebesi benim çok moralimi bozdu vallahi. Lan yeter. Bugün de zaten moralim bozuk Salih yüzünden. Salih'le arkadaşımla kavga ettim zaten, benim yatağımı çalmış. Bir diyor ki ben senin yatağını çalmadım. Sen zaten götürmüşsün diyor. Ne alaka artık. Yeter artık. Bir daha ömür boyu o Salih'le barışmayacağım. Yatağımı çalayım ve diyor ki ben senin yatağına bir şey almadım diyor. Dur dört kişilik bir savet. Adamlar siz nöbet tutmaya devam edin. Ben biraz uyuyup dinleneceğim. O Salih bebesiyle de bir daha asla konuşmayacağım.